Önerinin gerekçesini açıklamak üzere İYİ Parti grubu adına Sayın Ayhan Erel, buyurun. Sayın milletvekilleri, zaman darlığından dolayı bugün bir dakika ilave süreleri vermeyeceğim. Bütün milletvekillerimizin bilgisine. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Türk Milleti, İYİ Parti olarak avukatlarımızın yaşadıkları sorunların önüne geçilmesi amacıyla vermiş olduğunuz araştırma önergesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Her gün, her bugün her türlü zor şartlara rağmen yargının kurucu unsuru olarak adaletin gerçekleşmesini sağlamak için gecesini gündüzüne katarak çalışan, mal can özgürlüklerinin emanetçisi ve koruyucusu olarak yargının itibarını yüceltmek ve yargıya güvenin tesisi için insanüstü gayretle çalışan kıymetli meslektaşlarıma selam olsun. Hakkın, haklının ve ezilenin yanında dimdik ayakta duran ve tüm gücünü kullanan, hukuku üstün kılmak için savaşan, hak ve hukuktan, adaletten yana olan, gerçeğin gücünü kovalayan tüm meslektaşlarıma selam olsun. Avukatlar günümüz kutlu olsun. Savunma hakkının temsilcisi olarak yargının üç saç ayağından biri olan avukatlığın bugün diğer meslek gruplarında olduğu gibi birçok sorunu vardır. Şimdi söze geldiğimizde, lafa geldiğimizde yargının üç saç ayağından bahsedilmektedir. Bunlardan bir tanesi karar, yani hakim. Diğer bir tanesi iddia, yani savcı. Diğer bir tanesi de savunma, yani avukat. Şimdi bu üç saç ayağına baktığımızda bunun ayakta durmasını sağlayan en önemli unsur üçünün aynı eşit silahlara sahip olması, aynı güce ve aynı kuvvete sahip olması. Ama bir kere adliyelere baktığımızda konum olarak, fiziksel olarak bile hakim ve savcı avukattan üstte. Tıpkı meclis başkan vekilinin olduğu yerde hakim ve savcılar var. Onun hemen altında da benim gibi avukatlar var. Oysa en sağlıklı, en e, iyi iletişim göz göze yapılan temastır. Bir kere yukarıdan hakim, savcı avukata bir memuru, bir mübaşiri gibi bakmakta ve ona göre davranmaktadır. Dolayısıyla bu saç ayağından bir tanesi, yani avukatlar savcılarla, hakimlerle beraber aynı hakka, aynı yetkiye, aynı kuvvete, aynı güce sahip olmadığı için adalet bugün yerlerde sürünüyor.
Yani adalete olan güvenin sağlanması, adaletin yerlerde sürünmesinin engellenmesi ve Türk milletinin, Türk toplumunun hakimlere ve savcılara, Türk adaletine güveninin tesis edilebilmesi için bu saç ayağının üçüncü unsuru olan avukatların da hakim ve savcılarla aynı hakka, hukuka ve yetkiye, yetki derken meslekleri açısından sahip olması kaçınılmaz bir durumdur. Yoksa adalete olan güvenin yerlerde sürünmesini, adalete olan güvenin her geçen gün azalmasının önüne geçmek mümkün değil. Ben grup başkanım bu konuyu bana verdiğinde e, Aksaray'da kırk iki yıl avukatlık yapan baro başkanımız İbrahim Baykan'dan görüş aldım. Mesleğe yeni başlayan arkadaşlarımdan görüş aldım. Onların burada notları var ama böyle bir durum olunca da avukatların yaşadığı sıkıntılar bir kere hukuk fakültesinde başlıyor. seksen dört tane hukuk fakültesi var. Stajda staj yapacak yer bulamıyorlar. Oysa hakim ve savcılar Adalet Akademilerinde istedikleri şekilde stajlarını yapıyorlar. Ama aynı haklar avukatlarda yok. Yine kamuda çalışıp da hukuku bitiren ve AK Partili yetkililerin müjde diye sundukları ama bugüne kadar gerçekleştirmedikleri kamuda hukuk mezunu çalışanların staj problemi var. Yine e, baktığımızda e, yeni büro açmakta olan avukatların bir kere bırakın büro açacak, büro, büroyu donatacak malzemeleri almayı, baroya ödeyecek aidat paraları bile yok. Bir an önce bu sorunların da çözülmesi gerekiyor. Yine e, asgari ücretle avukatların yanında çalışan meslektaşlarımız var. Bu işveren avukatların maalesef duyduğumuz, gördüğümüz, bırakın avukatlığa, insan onuruna yakışmayan şekilde yanında çalışan avukatlara eziyet ettikleri de günümüzün bir gerçeği. Bu kadar çok üniversite açmaya, bu kadar çok hukuk fakültesi açmaya gerek yok. Açtıklarınızdan mezun ettiklerimizi şerefiyle, onuruyla, hassasiyet, e, onuruyla mesleklerini icra edebilecekleri bir ortamı sağlamak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Adalet Bakanlığı'nın görevidir diyorum.
Teşekkür ederim.